YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte farklı bütçelere robot süpürgeler öneriyoruz. Robot süpürge konusunda gerçekten oldukça deneyimli olduğumu söyleyebilirim. Çünkü çalışmış olduğum firmada ve kendi YouTube kanalımda gerçekten onlarca robot süpürge test ettim. Gerçekten Türkiye satışa çıkan tüm güncel modeller neredeyse eksiksiz şekilde elimden geçiyor. Onları test ediyorum ve daha sonrasında bunları sizlerle video şeklinde buluşturuyorum. Bu videomda biraz daha uygun fiyatlı modelleri sizlerle buluşturacağım. Ana modelimiz mesela 8500 liradan başlıyor. En tepe modelimiz de 25.000 TL'ye kadar giden kısmı. Ancak bunun tabii ki daha üstünde daha iyi modeller de mevcut ama ben burada biraz daha uygun fiyatlı versiyonları, önerileri sizlere sunmak istedim. Hadi gelin ufaktan ürünlere giriş yapalım. Ürünlere geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve eğer bahsetmiş olduğum bu robot süpürgeleri satın almak isterseniz açıklama ve yorumlar kısmına bir link bırakacağım. O linke tıklayarak sizler de ürünlere ulaşabilirsiniz. İndirimli şekilde satın alabilirsiniz. Özellikle bazı robot süpürgelerin fiyatları şu an gerçek anlamda dip seviyede. Hadi gelin şimdi ilk robot süpürgemizle başlayalım. İlk robot süpürgemiz Viomi markasının V3 Vacuum Cleaner modeli. 8699 liradan başlayan fiyatlarla birlikte karşımıza çıkıyor. LiDAR teknolojisine sahip olmasıyla birlikte 360 derece görüntüleme yapabiliyor ve hızlı bir şekilde haritalandırma işlemini bizlere sunabiliyor. Gerçek zamanlı rota planlaması yaparak da en verimli temizlik rotasını da bizlere oluşturabiliyor. Emiş gücü çok yüksek değil. Çünkü burada fiyat bazlı konuşuyorum. 2600 Pascal gücünde bir emiş gücüyle burada karşılaşıyoruz. Aslında şöyle bir durum var. Hani çok kalın halılar kullanmıyorsanız, eviniz daha böyle derli topluysa ya da eviniz böyle çok kirlenmiyorsa örnek veriyorum. Bence 2600 Pascal emiş gücü gayet yeterli. Neye dayanarak bunu söylüyorum size onu söyleyeyim. Şimdi robot süpürgede aslında her gün planladığınızda gerçekten belli başlı açıdan evi temiz tuttuğunu görebiliyorsunuz. Robot süpürgelerin ilk çıktığı dönemlerde o zamanlar için yüksek emiş gücü olan 2600 Pascal emiş gücüyle ben evimi temizliyordum ve evimde yapmış olduğum temizliklerde bizim kullanımımızda, yani daha doğrusu bizim kirliliğimizde herhangi bir sorun görmedim. Gayet güzel bir şekilde tozları toplayabildi. Ama benim emiş gücü konusunda beklentim daha yüksek diyorsanız birazdan bahsedeceğim modellere göz atmanızda fayda olacaktır. 2600 Pascal emiş gücü şu an standart seviyede artık bizlerin bildiği, düşük olarak gördüğü ancak iş görme konusunda da bu bütçelerde iş gördüğü bir emiş gücü olduğunu düşünüyorum. Tabi olmazsa olmazlardan bir tanesi paspas. Paspas ve silme işlemini aynı anda yapabiliyor. Yani mop kısmını ayarladığınızda kendisi paspasını da atabiliyor, süpürme işlemini de gerçekleştirebiliyor. Tabii ki uygulama üzerinden de kontroller mevcut. Yasaklı alan gibi detayları sizler oluşturabiliyorsunuz. Bu sayede evinize girmesini istemediğiniz yerleri de engelleyebiliyorsunuz. Zaten aslında bizlerin robot süpürgelerde artık klasik olarak bildiği olmazsa olmaz detaylardan bir tanesi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Batarya tarafına geldiğimizde içerisinde 4900 mAh büyüklüğünde batarya var. Batarya tek haliyle birlikte 250 metrekareye kadar temizliğini gerçekleştirebiliyor. Ancak burada şöyle bir durum var. Kullanmış olduğunuz performans moduna göre ve yaptıracağınız işlemlere göre buradaki pil süresinde ya da o bahsetmiş olduğum metrekare kısmında değişiklikler yaşanabilir. Ancak bu da sizleri korkutmasın. Neden korkutmasın? Şarjı azaldığında kendisi otomatik olarak üniteye dönüyor, şarjını tamamlıyor ve daha sonrasında kalan kısımları temizleyebiliyor. Bu da önemli detaylardan bir tanesi oldu. Ekstra özellikler kısmına geldiğimizde bu üründe halı algılama sensörü bulunuyor. Halı algılama sensörü sayesinde paspas işlemi sırasında da halılardan kaçınabiliyor. Bu sayede aslında halılarınızı ıslatmıyorsunuz. Bu da benim önemli gördüğüm detaylardan bir tanesi diyorum. Ve ilk robot süpürgemiz genel olarak bu şekildeydi. Ürüne ulaşmak isterseniz ürün linki açıklamada. Listemizin ikinci sırasına geldiğimizde ise Roborock Q7 Max ile karşılaşıyoruz. 12.999 liradan başlayan fiyatlarla sizler bu ürünü satın alabiliyorsunuz. Kısacası öne çıkan avantajlarına baktığımızda 4200 Pascal'lık bir emiş gücüyle burada karşılaşıyoruz. Fiyatımız arttı, emiş gücümüz de arttı. Ve Roborock'un aslında burada şöyle bir detayı da var. Uygulama kontrolü daha stabil olan bir ürün ve uygulamadan yapmış olduğunuz işlemlerle birlikte aslında temizliğinizi daha stabil bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Hani saçma sapan bug'lar karşınıza çıkmaz. Roborock zaten ciro bazında bakıldığında dünyanın en çok satan robot süpürge markası. Bu ürüne kendi segment içerisinde fena olmayan bir deneyim sunuyor. Devam etmek gerekirse tabii ki bildiğimiz o paspas işlemini bizler burada görebiliyoruz. Aynı anda süpürme ve silme işlemini yapabiliyor. Uzun pil süresine sahip. Sessiz çalışma modları ile birlikte de gecede ürünle birlikte temizlik yaptırabiliyorsunuz. Bu ürün de yine tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi. Kullanıcı yorumları da oldukça olumlu. Sıra geldi listenin 3. sırasına. Burada fiyat olarak 15.000 TL seviyesiyle karşılaşıyoruz. Dreame Leonis Pro karşımıza çıkıyor. Bu robot süpürgede emiş gücümüz 7000 Pascal seviyesinde. Çift döner mopa sahip. Bu moplarla birlikte aslında yeri ovalaya ovalaya temizleyebiliyor. Yani yuvarlak yapıları aslında AVM'lerde gördüğümüz o yerleri paspaslama makinesi var ya, onun gibi de düşünebiliriz. Yerleri o şekilde temizliyor ve bu yapının önemli avantajlarından bir tanesi ürün halıyı algıladığında halıdan kaçınmıyor. Paspası 7 mm seviyesini yukarı kaldırıyor. Bu şekilde halıya değmeden temizliğini gerçekleştirebiliyor. Tabii biz Türkler biraz daha kalın halılar kullanıyoruz. Burada dikkat etmeniz gerekebilir. Hani ona göre bir seçim yapmanız gerekebilir. Gelişmiş engel algılama var. Zaten üründe lidar desteği de bulunuyor. Hani haritalandırma konusunda bir sorun yok. Uygulama tarafına geldiğimizde gelişmiş uygulama kontrolüyle birlikte yine ürünü çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Yasaklı alanlar, akıllı özellikler uygulama üzerinden kontrol edilebiliyor. Tavsiye ettiğim 3. robot süpürge de bu Leonis Pro modeliydi. Yine linkini açıklama kısmına bırakıyorum diyorum. Ve listemizin 4. sırasına geliyorum. Normalde aslında bu fiyatlara çıkmayacaktım. Ancak Qrevo C modeli şu an fiyatı ile birlikte gerçekten çok iyi seviyelere inmiş durumda. Şu an evimde de kullandığım ürünlerden bir tanesi kendisi. Ürüne baktığımızda bizler burada 12.000 Pascal emiş gücüyle karşılaşıyoruz. Ürünün büyük bir ünitesi bulunuyor. Ünitesi üzerinden kendi kendini temizleyebiliyor, çöpünü boşaltabiliyor. Toz toplama ünitesine sahip. Az önce bahsetmiş olduğum modellerde toz toplama ünitesi yok. Aslında o fiyatlarda farklı versiyonlarda toz toplama ünitesi var.
Ancak ben daha yüksek emiş gücünü tercih ettiğimden toz toplama ünitesiz versiyonları sizlere söyledim. Ama derseniz ki hani ben onları da tercih etmek istiyorum. Listeye ben ek olarak farklı ürünler de ekleyeceğim. Onlara da sizler göz atabileceksiniz. Ürünümüze dönecek olursak bu ürün mesela bu istasyonun yardımıyla paspasını hem yıkıyor hem kurutabiliyor hem tozları içine çekebiliyor. Daha ne yapsın değil mi? Bunların hepsini sizlere burada sunabiliyor ve 7 hafta boyunca aslında otomatik bir şekilde temizliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Akıllı bir ürün. Yani yapay zeka desteğiyle birlikte nesnelerden çok güzel bir şekilde kaçabiliyor. Evde herhangi bir köşeye değdiğini görmedim açıkçası. Gayet stabil bir performans sahip. Roborock uygulaması üzerinden de sizler akıllı kontrolleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bol bol detay karşınıza çıkıyor ve büyük evleri temizleme konusunda da gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Batarya performansı da gayet güzel. Neden bunu söylüyorum? 3+1 bir dairede temizliğini herhangi bir şekilde sonlandırmadan gerçekleştirebiliyor. En yüksek emiş gücü moduyla birlikte ben bu şekilde temizliğimi gerçekleştirebildim. Tabii bakın yeniden söylemek istiyorum. Benim evim çok büyük bir ev değil. Burası evin üst katı, burası biraz daha büyük. Çok daha büyük evlerde tabii ki performans moduna bağlı pilde değişiklikler yaşanacaktır. Ona göre orada modları özelleşmeniz gerekebilir ama hani bahsetmiş olduğum bu şarjını tamamlama döngüsü bu robot süpürgede de mevcut. Yani temizliğini devam edebiliyor. Son olarak bu ürünün linki de açıklamada diyorum. Liste halinde ürün linkleri açıklamada bulunuyor ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Bu videoda belli başlı bütçelere hitap eden robot süpürge modellerine yakından bakmış olduk. İnceleme videosu değil, tavsiye videosu, deneyimlerim üzerine, yorumlar üzerine, kullanıcıların yorumları üzerine önerdiğim süpürgeler bu şekilde. Açıklama kısmında linkler mevcut. Oradan fiyatları sizler de kontrol edebilirsiniz. Ve eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir, YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum da atabilirsiniz diyorum. Ve videoyu kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.